Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mortal Kombat X oynuyoruz ve yanımda oyun günlüğünden Tansel var. Tansel'cim hoş geldin.
Vallahi pek hoş gelmedim abi. Dövmeye geldim, kırmaya geldim.
Evet, belli oluyor. <laughs> Belli oluyor Tansel'cim, çok deli bakıyorsun.
<laughs> Evet abi.
Evet arkadaşlar, Mortal Kombat X macerasına Tansel'le birlikte multi olarak gireceğiz. Bu arada ben dövüş stilimi seçtim, yani Hellfire.
Ben de seçtim abi.
Bakalım sen ne seçeceksin abi?
Ortadakini seçtim ben de. Ufak şöyle turnuva gibi bir şey yapalım abi.
Tansel'cim aynen üç round kazanan
Aynen öyle. üç maç kazanan desin ki aynen finale ulaşır.
finale ulaşır abi. Evet, hadi bakalım.
Bakalım kim kazanacak. Biz yalnız oyunu çok bilmiyoruz. Çok çok fazla oynamadık. Ee, haberiniz olsun yani, öyle çok süper hareketler beklemeyin bizden. Eğer istek olursa, değil mi?
Abi ben çok süperim yalnız.
Öyle misin abi sen?
<laughs> Aynen, ben çok süperim Tansel'cim, sıkıntı yok.
<laughs> Haydi bakalım abi. Beni çekeceksin sanki o zincirle, bakalım.
Aynen. Evet arkadaşlar, biz daha yeniyiz. Gerçi hani hareketler falan da değişmiş X'te. Farklı hareketler var. Direkt biz sıcağı sıcağına olaya girelim istedik. Hop şöyle yapalım.
Oo dur, yaktın abi beni.
Aynen abi. Taklaya geleceksin Tansel.
Yaktın beni abi. Dondurayım ben de seni şöyle, hop.
Hop ne iş ya? Abi alacaksın buraya.
Aa balyoz dur. Gel abi al buzu, hop.
Hop ne iş ya?
Zıbam. Bir daha aynısı, güzel.
<laughs> Abi lan son anda kaçacaktım ben oradan.
Güzel. Bir daha aslansın be Sub-Zero be.
Hop abi ben bunu yemeyecektim.
Eski eski derin dondurucular.
Gözünü seveyim.
<laughs>
<laughs> Evet abi. Eski derin donduruculardan kim kaldı ve Tansel?
Elimde yakıyor be abi.
Taklaya geleceksin. Abi niye yapmadı bu?
Oo!
X-ray gelmişti.
X-ray gitmiş abi senin. Dur dur dur, öleceğim.
Aynen. Taklaya geleceksin.
Aa benim X-ray de gitti.
<laughs> Abi son anda aldım ya.
Selim abi neler oluyor? <laughs> Ters tekmeyle aldım abi.
Evet. Aynen abi. Hadi bakalım.
Haydi tut şu buzu, güzel.
Hop ne iş?
Hop, benim böyle böyle indirmem lazım senin canını. Güzel.
Gözünü seveyim. Her zaman kedi pilav yemez Tansel. Hop ne iş lan? Fıçı geldi abi kafaya. Dur lan dur taklacı.
Benim bu yer değiştirme işi çok sakat abi ya.
<laughs> Aynen.
Lak diye geliveriyorsun yanıma hemen.
Aynen abi. Mortal Kombat'ta zaten Scorpion'un en çok sevdiğim hareketi bu.
Hadi oğlum.
Ulan abi bunu yemeyecektim.
Oo, buzu verdim, güzel.
Bunu yemeyecektim.
Oo, neler neler yapıyorum.
İşte bu.
Eyvah, senin X-ray gelmiş.
Abi ben sana bir zincir göndereyim.
Hayır. Tut abi hadi.
Hop lan son anda be.
Hop. <laughs> Hadi hayır.
Tansel'cim seni böyle alalım.
Hayır.
<laughs> Hop da haklı geleceksin. Abi son anda be.
Güzel, son anda vurdum.
Son anda.
Evet, son anda geldik. Bakalım ne olacak.
Aynen.
Haydi bakalım.
Abi bana oradan çek bir ciğer kuzu sarması.
Oo. Abi direkt direkt X-ray ile başladın ya.
Aynen.
Of of.
<laughs> Gel bakayım buraya abi. Evet.
Benim boyun gitti abi benim.
Abi kelimenin tam manasıyla taklaya geldi senin boyun. Hop bir saniye şöyle alacağım.
Aa dur.
Hop abicim ya bak hiç sevmiyorum bu buz olayını.
Don bakalım. Güzel. Bir daha. Yok olmadı.
Hop.
Hadi be.
İşte bu. Hop bir dakika.
Oo.
Abi ne iş?
O nelerler. Hadi oğlum bir de X-ray. Evet.
Abi son anda yedim bunu ya.
Abi öldüreceğim seni. Oh can da bayağı azaldı. Hadi oğlum buz.
Hop bir dakika.
Oo hayır.
Alacaksın burayı. Ulan son anda be.
Hadi. Hadi bir daha. Ah be. Hayır.
İşte bu. Abi sana bir ölüm vuruşu yapayım.
Hadi bir fatality yap bakalım. <laughs> Oo geliyor.
İşte bu. Taklaya geleceksin Tansel.
<laughs>
Aldın mı burayı? <laughs>
Abi içimi deştin ya.
Evet. Mülayim çek bizi oradan abi.
<laughs>
Ciğer böbrek. Of lan çok fena gitti yalnız ha.
Aynen abi. Benim beyin döküldü yani yere.
Tansel'cim bu nedir ya? Aynen.
Dilde çığlık atıyor. <laughs>
Evet, taklacıya meydan okumanın sonu budur arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
İlk win'i Selim abi aldı.
Evet.
bir sıfır önde şimdi. üçe tamamlayan kazanacak. Yine aynılarıyla bir daha oynayalım abi bir. Bir skor Sub-Zero yapalım.
Aynen tamam.
Zaten bunlar Mortal Kombat'ın böyle en imza karakterleri.
Kesinlikle. Bu arada arkadaşlar ilk üçü alan kazanacak Tansel'in dediği gibi bir turnuva olayına girdik.
Evet.
Abi şöyle bir sıçrayalım bakalım.
Hayır.
Hop lan bir dakika dur.
Hadi oğlum. Ah Uzu'da yeseydim çok iyiydi.
Şu küfeyi almaya çalışalım. Evet. Bak sen benim bir önceki <laughs> bölümde kafamda parçalamıştın. Hop ne iş lan?
Hop.
Hop oğlum bir saniye.
Dur bakalım.
Dur lan. Abi o tekme o, o tekme çok kötüydü.
Oh benim adam çıldırdı. Ah be. Tam çıkardım kılıcı.
Tansel. Abi ulan son anda be.
Güzel. Hop. Bir tane daha geldi.
Abi taklaya geleceğim bir dakika.
Bir tane daha geliyor. Hadi be.
Kaçacağım, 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 kaçacağım. Abi kaç. Ulan.
Of. İndirdim abi.
X-ray yapmadın değil mi? Hop. Abi köşede sık.
Daha X-ray'im duruyor Selim abi. Daha X-ray'im duruyor.
Köş köşede sıkıştım lan, dur kaçacağım.
İndirdim. Oo çok güzel. Çok güzel.
Abi ne iş?
X-ray'im de duruyor. <laughs> Aslansın.
Gözünü seveyim. Sen bayağı sinirlenmişsin Tansel'cim ya. Ben şaka yapmıştım kardeşim.
Yaktın abi beni.
Evet. Evet, ateş ve buzun abi çok deli bir savaşı diyecektim ama buz kazanıyor gibi görünüyor.
Aha X-ray tamam. Evet. Senin de X-ray duruyor ama.
Evet. Hop. Ya bunu hep yiyorum ya. Şu korunma olayını bir türlü çözemedim.
Abi yerden kalkar kalkmaz onu şey yapman lazım. Ben dur bu sefer yapamadım.
İşte bu. Ulan abi X-ray gitti.
Oo senin X-ray yandı.
X-ray gitti.
Oo senin X-ray.
Çok fena. Abi taklaya geleceksin.
Dur dur.
Tansel'cim ulan tam çağıracaktım seni.
Heh, dondurdum. Hop. Geliyor.
Dur bakayım, gel buraya. Gel buraya.
Hadi be. Ya zıpladım, nasıl denk geldi o?
Tansel. <laughs> Sen biraz şöyle ateş al kardeş. Hop bir saniye.
Hadi be. Tut abi. Heh.
Abi son anda be.
Hop güzel. Bir tane daha atamadım. Ah.
Abi alacaksın buraya.
Bir saniye abi. Bir saniye Selim abi. Gamepad takıldı. Bir saniye.
Tamam.
Benim eleman şu an ne yapıyor?
Kol bozuk abi.
Geri geri gidiyor değil mi benim eleman şu an?
<laughs> Aynen aynen.
Dur abi bir saniye.
Tansel'cim hani bizim eskiden böyle atari salonlarında vardı ya, yenildiğim zaman kol bozuk abi diyorlardı ya.
Ol- Dur abi bağlıyorum. Bir saniye abi.
Evet.
Heh, tamam abi devam edelim.
Tamam. Tamam bekliyorum abi.
üç, iki, bir. Başlayalım abi.
Sen yayı aynen şöyle yap.
Hop. Oo, hadi oğlum.
Yapıştır.
Hadi. Oo, son anda.
Ulan son anda be. Kun Aynen abi kunduma geldik.
Taktiğim işe yaradı mı abi, çakallığım?
Hadi bakalım.
Dur abi de ben yapayım. Aa, yapamadım. <laughs> Yapamadım, tamam.
Abi son anda. Bu arada arkadaşlar online'da şeyler kapalı.
Fatality yapamadım.
Easy Fatality olayı kapalı.
Evet abi, onu kapatmaları güzel olmuş. Bir de Easy Fatality diye bir şey çıkarmışlar şimdi Mortal Kombat onda. O bir önceki oyunda hatırladığım kadarıyla yoktu Selim abi.
Hı hı.
Yani böyle Fatality yapamayanlara, benim gibilere <laughs> daha kolay böyle fatality'ler, iki üç tuşla yapılabilen fatality'ler var.
Hı hı. Aynen.
Ama onlar herhalde online'da yapılamıyor.
Evet. Yani single'da yapabiliyoruz ar- arkadaşlar onları.
Evet.
Neyse abi şimdi.
Şimdi durum bir bir değil mi abi?
Abi durum bir bir.
Durum bir bir. Kimi alalım, kimi alalım?
üç round kazanan olayı kazanır abi.
Ben şu Jax'i bir alayım abi ya.
Jax'i mi alacaksın sen?
Ben Jax'i aldım abi.
Abi sen Jax'i alacaksan ben de şöyle bir bakayım.
Kung Lao.
Şu eleman kimdi ya, bir bakalım. Erron Black. Yalnız çok artist abi bu eleman.
Oo. Kovboy abi galiba.
Gunslinger. Aynen. Evet.
Altı patları da çekti. Benim eleman da kaslarını gösteriyor.
Abi bizim bildiğimiz aynen Van Helsing'e benziyor ya.
Aynen aynen. Evet, random dedim yine, bakalım ne olacak.
Hadi bakalım kardeşim.
Jax. Pro'ları da takmış.
<laughs>
Yeleğine.
Abi kapışacağız.
Şu hareketlere bir bakalım önce.
Aynen. Hop lan bir saniye.
Heh.
Ne iş lan, bozuka çektin?
Oo.
Abi taklaya geleceğim.
<laughs> Selim abi ben bir şey buldum ha.
Oğlum bu eleman hiçbir şey yapmıyor lan. Boş gezenin boş kalfası abi bu. Dur dur dur. Lan oğlum bu elemanı hiç bilmiyorum. Keşke seçmedim. İşte bu. Dur bakalım. Ha bu yakın dövüş olayı güzelmiş bunun.
Hadi.
Dur bakalım.
Dur dur dur. Ben kütür kütür indiriyorum abi.
Abi ulan. Abi sıkarım.
Oo, sıkı.
<laughs> Gerçi sen bazuka sıkıyorsun.
Seninki de tabanca sıkıyor abi, aynen.
Aynen aynen. Hop.
Pek adil bir savaş değil ama. <laughs>
Evet. Jax kazandı.
Evet, senin eleman mermiyi doldurdu.
Abi Scorpion'u bıraktıktan sonra abi pek olaya giremeyeceğiz. İşte bu.
Ne oldu?
Görüyor musun abi?
Oo, X-ray.
Şekle bak.
Oo, Jax yazıyor bir de.
<laughs> Evet.
Abi sektirdi herif ya. Vay yavrum vay.
Aynen ya. Baya artistik bir elemanmış bu ya.
Aynen, ben de şu X-ray'i yapayım bakalım.
Ulan sen ne ara yazdın o Jax'i?
Benimki ne yapıyormuş?
Hop taklaya geleceğim.
Oo. Oo.
Mülayim çek bizi oradan üç kilo kaburga. Abi taklaya geldi, görüyor musun?
<laughs>
Dur lan dur. Abi.
Hop dur. Vuramadım. Al abi bazukayı.
Abi bunun.
Al abi kafana. Al bir de bazuka.
Abi yok abi ben bu elemanı hiç sevmedim. Oynayamıyorum lan bununla.
Abi ya.
<laughs>
<laughs>
Hop.
Ben bu kekoyu sevdim abi. Güzel güzel atıyor bazukayı.
Aynen aynen.
<laughs>
Hop.
Hayır.
Abi ulan son anda be.
Hadi. Güzel. Senin ölümünü bazukayla yapacağım abi. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, iki bir oldu.
Evet.
Değiştireceğim mi abi karakter?
Abi değiştireceğim, gözünü seveyim ya.
Bence değiştir yani.
Yok yok, ben bu karakteri pek sevmedim. Beceremedim yani bunu.
Evet, değiştir abi bence de.
Evet şimdi.
Gelsin bakalım bizim şu menü.
Aynen abi. Ya gözünü seveyim, ver bana Scorpion'u, sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Yok, bu sefer de farklı bir karakterle oynayacağım.
Ben de farklı. Ben de Raiden'la oynayacağım ya. Hiç oynamadım Raiden'la. Yeni yeni Kombat'ta.
Abi en son bölüm. Aynen. Tansel'cim şöyle bir olaya girelim. Şu karakteri seçeyim ben ya.
O ne abi öyle İzbandut gibi.
Aynen ya.
Ferrator.
Şeye benzemiyor mu Tansel bu? Bu hani e, Resident Evil'daki bu elinde böyle büyük kılıç taşıyan, şey balta taşıyan elemana benzemiyor mu? Zombilerin başı abi. Cellat.
<laughs> Benziyor.
O, onda da böyle bir iri kıyım vardı.
<laughs> Üstündeki.
Üstündekini tanımıyorum abi. Kimse artık.
O başka oyundan gelmiş abi.
<laughs> Aynen aynen. Evet şimdi
Başlıyoruz bakalım.
olaya girelim abicim. Evet, yeni karakter eklenmiş arkadaşlar bu arada.
Evet, yeni karakterler var oyunda.
Aynen. Hop tak diye giriyor.
Şimdi Raiden'ın özellikleri neydi? Şöyle bir gel abi.
Hop. <laughs> Oo ulan ne iş?
Aha, verdim abi iki yüz yirmiye.
Abi ultrason mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun sen Tansel'cim? Abi dur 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 dur.
Gel abi gel.
Ulan dur, bu karakter. Yalnız bu da var ya, bayağı vurduğu zaman indi.
O da vurdu mu İzbandut gibi abi.
Aynen aynen.
Oo. Dur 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 dur.
Enerjiyi bayağı götürüyor. Dur dur dur, taklaya gireceksin. Tansel ne iş lan?
Hah, güzel.
Oğlum bu sırtımızda da bir tane cücük gibi bir şey var.
<laughs>
Ulan dur, taklaya gireceksin. Abi ne iş?
Hop. Varili fırlattın abi.
Aynen aynen.
Dur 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 dur. Sen şöyle savunmaya çekileyim. Ben savunmadayken bile senin eleman vuruyor bana ya.
Aynen aynen.
Oo, sırttakini gönderdi.
<laughs> Aynen abi. İşte bu.
O da iyiymiş.
Hop lan bir dakika. İşte bu.
Dur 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 dur. Ya ne oluyor arkadaş?
Abi öğrenmeye başladım bu karakteri.
Dur.
Dur bakayım ya.
Isındın mı abi Keko'ya?
Aynen aynen. Of. Ulan ne iş ya?
Hah, ben de verdim elektriği. Dur bakayım. Hayır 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 hayır.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu abi. Alacağız hadi.
Hayır ya. Ya onun kolu oraya nasıl uzanıyor?
İşte bu. <laughs> Abi görmüyor musun? Dev gibi ya.
Almış şikeli adam. <laughs>
<laughs>
Kol oraya uzanıyor Keko'nun ya.
Hop lan bir dakika.
Oo bayağı. Dur.
Tansel taklaya geleceksin abi.
Abi X'yi mi açtın?
Of be.
Ben de ne zaman açacak diye bekliyorum, böyle korkak oynuyorum.
Aynen. <laughs>
<laughs> Kaçamadım.
Aynen abi. Hop ne iş lan? Of of of.
Oo, abi bunun X-ray de güzelmiş yalnız.
Aynen aynen. Gayet güzel. Hop bir dakika.
Dur.
Taklaya geleceksin.
Dur bir de benim X-ray'i al bakalım abi.
Of be. Ulan ne iş?
Oo, nereye gönderdim abi seni?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Uf.
<laughs> Abi çok fena yedik.
Abi önce kaldırdım sonra indirdim maşallah. Kırdın mı? Aynen.
Tansel'cim çok fena yedim bunu abi.
Ops, şöyle vuralım bakalım.
Hop bir dakika.
Ne oldu? Beni oradan alıp oraya attın abi.
Aynen aynen.
Yalnız bu, bu, bu tam kör dövüş oluyor. İkimiz de bilmiyoruz ya şu an. <laughs>
Aynen. Ya Raiden'ı seçseydim gerçi ben bir şeyler yapabilirdim ama bu karakter yeni. Hep yeni karakterlerle oynadım.
Dur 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 dur.
İşte bu.
Ya öldüm. <laughs> Tepin abi üstümde.
Abi şimdi <laughs> abi bunun şeyini bilmiyorum yalnız.
<laughs>
Evet, bununkini bilmiyoruz.
Ne oldu şimdi skor ya? iki iki mi oldu?
Abi iki ikiyiz.
Hayda.
Son round.
Kazanaydım ne güzel. Ben niye Raiden seçtim ya?
Abi ben Scorpion alacağım.
Al abi.
Bize Scorpion'dan başkası şey abi.
Ben de Jax'i alacağım abi.
Haram.
Bakalım.
Jax'i mi alacaksın?
Aynen.
Sen Jax'te gerçi güzel oynuyorsun ya.
Ben bazukayı sallayacağım. Güzel oynama dediğimiz de o yani.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Bir şey bilmediğimden dolayı arkadan bazuka.
Aynen abi.
Keko style'a.
Evet şimdi olaya gireceğiz.
Evet, final roundu. İstediğin bir yer var mı abi? Şurada özel bir yer seçeyim ben sana. Dur.
Abi fark etmez.
Training room.
Ee, gözüne güzel gelen bir bölümü.
Training room'u açayım mı abi? Training room'u.
Yok, orayı açma abi.
Orayı açmıyorum.
Bak şu yağmurlu tapınak olayı güzelmiş.
<laughs> Hangisi abi o?
Aynen tam orası.
Sky Temple mı?
Aynen aynen Sky Temple.
Evet, Sky Temple açayım bakayım.
Oraya bir gidelim bakalım abi.
Evet, artık final roundu.
Evet bakalım kim taklaya gelecek.
Bakalım ne olacak.
Hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Evet. Şimdi göreceğiz. iki iki. İleride belki yine yaparız abi böyle turnuvalar.
Aynen aynen kesinlikle ya.
İzleyiciler severse.
<laughs> Evet.
Bizim için keyifli oluyor da.
Ya özellikle yani yeterli bir beğeni gelirse arkadaşlar hem oyun günlüğünde hem de oyun portalda böyle facecam'li falan çekeceğiz yani.
Ben şöyle. Ups. Aa, o da manyak olur ha.
Aynen aynen çok güzel olur. Hop.
Ben şöyle ilk X-ray'imi bir kullanayım abi. Hop.
Abi dalak kaburga gitti yani.
Kırdım abi kaburgayı. Bir oraya.
Aynen.
Bir de öbür tarafa hadi koçum. Yok, öbür tarafı yokmuş onun. Dur.
Of ulan bir dakika bunu yememem lazım.
Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Çok güzel.
Ulan son anda bir dakika.
Lan bazukayı niye attım öyle? Vur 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 vur. Hayır.
Abi alacaksın burayı. Ulan son anda. İşte bu son anda aldım be.
Hayır. Olamaz. Nasıl çevirdim be abi be?
<laughs> Aynen ya. Hop.
Al abi bazuka sana. Al abi bir tane daha.
Abi öyle her zaman atılmaz bak gözünü seveyim.
Değil mi? <laughs>
Hop. Lan bir saniye dur dur dur.
Uzaktan uzaktan.
Gözünü seveyim abi bak. Hop.
Vur abi vur. Hayır. Şöyle bir daha.
Of yedik onu ya.
Hadi oğlum.
İşte lan.
Gitti. Senin X-ray gitti.
X-ray gitti. X-ray gitti abi. Çok kötü.
X-ray gitti. Eyvah.
Abi X-ray yoksa dur bakayım. Lan dur dur dur. Of.
O balyoz gibi vurdum kafaya. Lan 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 lan.
<laughs> Abi ikimiz de var ya.
Abi ne yapıyoruz ikimiz de beceremedik.
Şey de diyor sen aynen.
Hayır.
Lan dur.
İşte bu.
Abi be son anda ya.
Aslansın be. Son anda X-ray geldi. Olaya bak.
Gözünü seveyim var ya.
Evet. Evet. Jax wins.
Abi son anda.
Ve işte finallerin finali Selim abi.
Aynen abi. Finallerin finali.
Finallerin finali.
Evet işte bu. Alacaksın burayı.
Hadi bakalım.
Ulan dur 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 dur. Abi ne iş lan?
Hayır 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 hayır.
Abi yedik onu, çok kötü.
Hayır.
Evet lan dur.
Oo hayır.
Abi alacaksın buraya.
Benim gelecek yalnız.
Aynen.
Oo hayır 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 dur. Abi iyice savunmaya çekildim bakıyorum da.
Aynen aynen abi aynen. Bayağı bir. Of be, kaçırdım.
Aha ikisi de gitti.
Kaçırdım, çok kötü oldu bu. Ulan.
Oo!
Abi son anda be.
<laughs>
Son anda be.
Şöyle okkalı bir vuruşla <laughs> turnuvayı burada
<laughs> Vay be Tansel'cim.
sonlandırdım abi. Böyle de yaptım.
Bayağı bir kapıştık ama ya.
Abi acayipti ya. Yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bayağı bir kapıştık Tansel'cim. Evet arkadaşlar, maalesef ilk bölümümüz benim mağlubiyetimle sonuçlandı. Eğer e, devamını istiyorsanız arkadaşlar hem oyun günlüğünde hem de oyun portalda beğenilerinizi eksik etmeyin. Biz zaten Tansel'le bunu oynayacağız. Siz de istiyorsanız videoya çekeriz değil mi Tansel'cim?
Evet. Evet. Biz bu programdan sonra zaten <laughs> farklı fatality'ler öğreneceğiz, şeyler öğreneceğiz.
Aynen, bayağı bir kapışacağız arkadaşlar. <laughs> Şu an ben çok sinirlendim abi. Olaya gireceğim yani.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, ne yapalım?
<laughs>
Dilerseniz videomuzu noktalayalım burada. Ee, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.